Selamünaleyküm dostlar. Bu videomuzda Windows'unuza format attıktan sonra veya daha sonra da yapabilirsiniz, fark etmez ama benim tavsiyem format attıktan sonra, bütün driverları güncelledikten sonra, bütün programlarınızı, her şeyinizi kurduktan sonra temiz bir imaj yedeğini almanız. Böylece birkaç sene sonra, birkaç ay sonra Windows'unuzda ağırlaşma, çökme, herhangi bir sıkıntı olduğu zaman bir daha program yüklemekle uğraşmayacaksınız. Direkt aldığınız imajı geri yükleyerek bu dertten kurtulacaksınız arkadaşlar. Ben de size onu göstereceğim şimdi. Ben şimdi Hiren programı ile beraber Rufus programı sayesinde Hiren programı USB'den boot edilebilir hale getireceğim ve onu bir kurtarıcı aracı olarak kullanacağım arkadaşlar. İstediğiniz yere Windows'unuzu yedekleyebilirsiniz. Sadece C'yi yedekleyeceğim ben. Çünkü sistem dosyaları C'de. D zaten silinmiyor. İsterseniz C'yi bir yedek bir hard disk'e, isterseniz de bilgisayarın kendi dahili D hard disk'ine ya da E'ye yedekleyebilirsiniz. Böylece herhangi bir çökme de olsa D'de ya da E'de olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşamayacak. Zaten C'nin yedeğini geri yüklediğinizde her şey düzelecek arkadaşlar. Hemen söz konusu programları açıyorum size. Ben bu programların linkini videonun altına inşallah paylaşacağım. Arkadaşlar iki adet program lazım size. Birisi Hiren programı, diğerisi de Rufus programı. Rufus programını zaten biliyorsunuz. Windows'ta ISO dosyası oluşturmak için kullanılan, ön yükleme dosyası oluşturmak için kullanılan bir program. Yukarıda da Hiren programının ISO hali var arkadaşlar. Rufus programında bunu tanıtacağız. Şöyle yönetici olarak da çalışırsanız olur, normal de olur. Fark etmez. Çevrim içi denetlemesine izin ver Rufus programın diyor. Tamam. Şimdi şöyle bir flash diskiniz olması lazım. Ya da flash disk dönüştürücü aparat da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben şunu kullanacağım. Bu Hiren programı yaklaşık 3.5 GB, 4 GB'lık bir flash disk ya da böyle dönüştürebilir bir USB stick ile beraber hafıza kartı kullanabilirsiniz. 4 GB'lık işinizi görecektir. Ben şimdi arkadaşlar şu anda bilgisayardaki SD kartı görüyor. Şu anda elledim gitti gördüğünüz gibi. Onu çıkartayım, kafamız karışmasın. Onu çıkarttım arkadaşlar, kafanız karışmasın. Şimdi bunu takacağım. Ben zaten bunun içerisine bu programı yükledim. Yükleme yapmayacağım. Sadece size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar taktık. Ben buna daha önce bir isim de verdiğim için direkt kurtarma olarak çıktı. Gördüğünüz gibi direkt Windows kurtarma olarak çıktı. Ben bunu öyle etiketlemiştim. Burada herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Sadece şuradan seç yapıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan indir dediğiniz zaman Windows sürümlerini de indirebiliyorsunuz. Şöyle güzel bir özelliği var. Yani Microsoft'un sitesine girip de uğraşmıyorsunuz. Windows 10, Windows 11 buradan direkt indirebiliyorsunuz. Ama biz indirmeyeceğiz arkadaşlar. Bizim işimiz başka. Biz buradan ISO dosyasını seçeceğiz. Bu indir özelliği de çok güzel bu arada. Onu da değinmiş olduk. Biz buradan ISO dosyasını seçeceğiz arkadaşlar. ISO dosyasını seçmek için cihazımız zaten taktık. Burada hemen gözüktü. Buradan ön yüklenebilir ayarlarını değiştirmiyoruz. Bu ayarları hiç ellemiyoruz arkadaşlar. Şurada indir kısmına bastığımız zaman Windows'u indiriyor. Biz indirmeyeceğiz. Zaten elimizde var. Yani Windows CD'si yapmayacağız. Bizim amacımız farklı. Ama Windows CD'si de yapacaksanız yani Windows'u direkt buradan da indirebiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik. Biz seç diyeceğiz arkadaşlar. Seç dedikten sonra şöyle Rufus'un sayesinde Hiren programını bulacağız arkadaşlar. Bilgisayara giriyoruz. D'ye attım ben onları. Programlar. Biraz ben karışık bir yere attım. Şurada gördüğünüz gibi Hiren programını buradan aç dediğiniz anda arkadaşlar program buraya gelecek. Geldikten sonra da şuradan başlat diyeceksiniz arkadaşlar. Daha sonra bu yeşil çizgi dolduktan sonra işlem gerçekleşecek ve artık boot edilebilir. Yani sanal bir Windows olarak onu kullanabileceksiniz. Yedekleme işlemi ise bambaşka. Bu işlemlerinizi yaptığınızı farz ediyorum arkadaşlar ben. USB zaten takılı. Şu anda bilgisayarımdan da gördüğünüz gibi şurada Windows kurtarma olarak görüyor bunu arkadaşlar. Hatta şöyle bir daha çıkartıp takalım. Gördüğünüz gibi direkt geldi. Ben şimdi bilgisayarı yeniden başlatacağım. Siz kendi bilgisayarınızın BIOS menüsüne hangi düğmeyle giriyorsa artık Del tuşu olabilir, F2 olabilir, F8 olabilir. Hangisiyle giriyorsa onu öğrenip onunla siz de BIOS menüsüne girmelisiniz. Ben şimdi bilgisayarımı yeniden başlatıyorum. F2'ye sürekli hızlı hızlı basıyorum ve BIOS menüsünü açıyorum. Evet arkadaşlar, F2'ye hızlı hızlı basıyorum. Fastboot açık. O yüzden hızlı yapıyorum ki kaçırmayayım. Evet, BIOS menüsüne geldik. Buradan arkadaşlar Windows Boot Manager diyor. Onun üstüne tıklıyoruz. Hemen alt tarafta UEFI Generic Masterclass, işte kartın ismi falan filan yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Daha sonra F10'a basıp Yes deyip kaydediyorsunuz ve bilgisayarınız sanal bilgisayardan başlıyor. Yani şu USB'deki yazılımla başlayacak arkadaşlar. Şu ekran doluyor.
Evet. Neredeyse bitmek üzere. Dosyaları yüklüyor şu anda. Tekrar reset atıyor. Ve sanki bir Windows bilgisayar gibi tekrar baştan açıyor arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi Hiren Boot CD diye yazıyor zaten. Windows 11 diyor. Hiren Boot CD. Yani bu bir boot USB. Şuradaki ayarlarında yüklenmesini bekliyoruz programların. Ondan sonra açılacak arkadaşlar. Evet. Almost done. Açılması gerek şimdi. Biraz zaman alıyor arkadaşlar. Sabırla bekleyeceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi sistem kendine geldi. Evet. Arkadaşlar, ben daha önce Windows 10'dan Windows 11'e geçtiğim için birkaç gün önce Windows 10'un imaj dosyasını yedek olarak D'ye koymuştum zaten. Şimdi de Windows 11'in imaj dosyasını koyacağım. Herhangi bir sorun olursa Windows 10'a tekrar dönme ihtimalim olduğundan dolayı. Şimdi arkadaşlar, buradan başlat simgesine tıklıyoruz. Aynı normal bilgisayar gibi. All Programs diyor arkadaşlar. Buna geliyoruz. Buradan Hard Disk Tool'u seçiyoruz. Buradan Imaging seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra da AOMEI Backupper diye bir program var. AOMEI. Arkadaşlar, İngilizce telaffuzum kötü, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde hazırlandı. All Programs, Hard Disk Tools, Imaging, AOMEI Backupper. Tıklıyoruz arkadaşlar ve programımız açılıyor. Müthiş bir program. Hem de ücretsiz. Herhangi bir lisans almak zorunda değilsiniz. Harika bir program yapmışlar. Gerçekten hayat kurtarır. Evet, şimdi arkadaşlar burada backup bölümü var sol tarafta gördüğünüz gibi. Burada sistem backup bölümü var. Biz zaten sistem backup'ını alacağız. C'yi alacağız gördüğünüz gibi. Bir de bunun restore bölümü var. Siz backup'ı aldıktan sonra yarın bir gün geri yükleyecek olduğunuz zaman sadece USB CD'sini ayarlamıyorsunuz. Bu USB stick'i daha önceden yaptıysanız ya da kaybetseniz bile daha sonradan da yapsanız sıkıntı yok. Siz zaten yedeğinizi bir tarafa koymuşsunuz. Bu sadece bir araç. Bir Windows gibi düşünün. Onu takacaksınız arkadaşlar. Yedeğinizi yaptığınızı geri yüklemek için de bakın zaten şurada çok güzel bir sembol var. Bu bilgisayarın içine veriyor. Bu bilgisayarın içinden alıyor. Harika yapmışlar. Buradan restore kısmına geleceksiniz arkadaşlar. İmajı tanıtacaksınız. Nereye koyduysanız, USB'ye koyduysanız bilgisayar USB'yi bağlayacaksınız. Herhangi bir yerde bilgisayarın içindeyse, mesela benimkisi bilgisayarın içerisinde. Nereye koymuştum ben onu? Hemen bir bakayım bulabilirsem.
Neredeydi o? Tam olarak Windows yedek. Burada mıydı? O programdı galiba. Hayır, burada değil. Bir yere koyduydum ama nerede olduğunu ben de tam olarak bilmiyorum. Buralarda bir yerlerde arkadaşlar. Buralarda bir yerlerde. Ha işte bu sistem tam yedeği diyor arkadaşlar. Buradan bakın gördüğünüz gibi simgesi çıkıyor. Ben şimdi buna iki tık yaparsam geri yüklemeye başlayacak. O yüzden gerek yok. Ben şimdi yedek alacağım. Windows 10'a tekrar dönmek istemiyorum. Evet, biz backup bölümünden yedeğimizi alalım. Bu geri yüklemek için. Onun kafanızı karıştırmasın. Sistem backup. Hangi tarafın yedeğini alacağız? C'nin yedeğini alacağız. Zaten yazıyor. Nereye koyacaksın diyor. Yerini seç diyor arkadaşlar. Ben bunu D'ye koyacağım. İsim de verebiliyoruz. Ben bunu D'ye koyacağım. Nasıl yapacağız bunu? Select part. This PC D location. Evet arkadaşlar. D'de yeni bir dosya da açabilirsiniz. Dosyaya isim de verebilirsiniz. Şöyle Windows 11 full yedek. Ha, klavye değişti. Full yedek 2024 10. ay 10 2024. Tamam. Open diyoruz. Neden olmadıysa artık. İsim vermede sorun oluştu arkadaşlar. Biz buradan direkt D'yi seçelim. Open diyelim. O oraya bir yere kaydeder. Biz de onu D'den alırız. Daha sonra buradan Start Backup diyorsunuz arkadaşlar. Start Backup dedikten sonra sistemimizin yedeği alınmaya başlıyor. İsim yazmada herhangi birazcık sıkıntı oldu ama önemli değil. Yedeği aldıktan sonra siz onu bilgisayarın içerisine girip istediğiniz klasörün içerisine taşıyabilirsiniz zaten. Bu şekilde yedeği alıyor arkadaşlar. Yedeği aldıktan sonra da USB'yi çıkartıp restart yapıp bilgisayarınızı normal bir şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Birkaç şey daha ekleyeyim.
Evet, gördüğünüz gibi yedekleme işlemi bitti. Finish'e basıp çıkabiliriz. Ama şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Olur da bilgisayarınızı yükseltmek istersiniz. Ne bileyim, hard disk'inizi değiştirip SSD'ye geçersiniz ve bilgilerin kaybolmadan direkt transfer etmek isterseniz şurada clone diye bir bölüm var arkadaşlar. Şuna finish diyelim. Gördüğünüz gibi sistem backup diye çıktı burada. Şurada clone diye bir bölüm var arkadaşlar. Disk clone bölümü. Buradan da bilgisayarınızın içerisindeki hard diski komple klonlayıp yeni aldığınız SSD'ye taşıyabilirsiniz. Şimdi ben tekrar başlatacağım. Bakayım D'de nereye atmış yedeklemeyi. Az önce de bahsettiğim gibi USB stick'i çıkartıyoruz arkadaşlar. Programımızı kapatıyoruz. Restart diyoruz. Bilgisayar tekrar yeniden başladı. Normal bir şekilde bilgisayar açılacak arkadaşlar. Evet, Windows'umuz açıldı. Bakalım yedeğimizi nereye atmış. Bilgisayarıma giriyoruz. D bölümüne giriyoruz. D'ye atmıştık zaten. Bakalım yedeği nereye atmış. Evet arkadaşlar, buldum. Şurada Sistem Backup diye bir bölüm var. Bu değil. Bu değil mi? Yoksa bu mu? Bir bakalım kaç GB bu? Acaba bu mu? Budur diye düşünüyorum ama bakalım. 26 GB. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yedeği buraya attı. İsim veremediğimiz için sistem backup olarak kalmış. Yedekleme bu şekilde oluyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ben buna başka bir isim vereceğim. İşlem bu kadar basit. Hoşça kalın.